Zühal, takdir edersin ki on beş yirmi milyonluk bir şehirden bahsediyoruz. Oldukça yoğun kalabalıklar, özellikle işe giderken ve akşam işten gelirken ve hal böyle olunca bütün toplu taşımalarda o yoğunluğu görmek mümkün oluyor. Tabii durum böyle olunca daha salgın riski daha da artıyor. İşte bunun önüne geçebilmek için çok kritik adımlar atılmaya çalışılıyor. Çeşitli çalışmalar yapılıyor. Onun detaylarını paylaşacağım sizle. İstanbul Valiliği ile İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin ortak çalışmasıyla birlikte toplu taşımalarda özellikle sabah saatlerinde, mesai saatlerinde bir kademelendirme çalışması yapılıyor. Özellikle e, sabah yedi, sekiz, dokuz, on mesai olarak belirlenme çalışmaları yapılıyor. Zira şunu söylemekte fayda var. Her gün yaklaşık beş yüz bin kişi metrobüs kullanıyor. Çok önemli bir rakamdan bahsediyoruz ve özellikle sabah yedi ile sekiz arasında elli ila elli beş bin kişi metrobüsleri, toplu taşımayı kullanıyor ki son derece önemli ve akşam saatlerine döndüğümüzde de yine on yedi ile on sekiz arasında, yani sabah beş ile altı arasında yine elli beş altmış bin kişi eş zamanlı olarak e, metrobüsleri kullanılıyor ve bu yoğunluğu azaltabilmek adına bir kez daha altını çizelim. Mesai kademelendirme çalışmaları planlanıyor. Sabah yedi, sekiz, dokuz ve on olarak düşünülüyor. Elbette e, bunun çalışmaları devam ederken bazı rakamlardan da bahsetmek istiyorum. Örneğin şunu söylemekte fayda var. Salgının ilk döneminde toplu taşıma kullanımı neredeyse yüzde doksan oranında azalmıştı ve e, yapılan çalışmalarla birlikte, normale dönüşle birlikte bir anda dokuz milyon dokuz milyon olan sayı dokuz yüz bine düşmüştü o pandeminin ilk dönemlerinde, hatırlayacaksınız. Sonra normalleşmeyle birlikte o dokuz yüz bin olan rakam yine beş milyonlara kadar çıkmış oldu ki e, toplu taşıma araçları özellikle ve özellikle salgının ve bulaş riskinin yayılması açısından ciddi risk taşıyor. İşte çalışmalar da tam da bu anlamda yoğunlaşmış durumda. Bir kez daha altın çiziyorum. Her gün metrobüslere yaklaşık beş yüz bin vatandaşımız biniyor ve sık sık ekranlarımıza da getiriyoruz. Özellikle otobüslerde, metrobüslerde, metrolarda ciddi anlamda yoğunluk oluyor. Elbette Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan son toplantıyla birlikte toplu taşımada ayakta yolcu almayacağını, alınmayacağını, kesinlikle alınmayacağını söylemişti. Ama buna rağmen istenmeyen görüntüler zaman zaman ortaya çıkabiliyor. İşte bunlar yaşanmasın diye tedbirler iyiden iyiye artırılıyor. Zira özellikle son dönemlerdeki Vaka ve vefat sayılarının artmasıyla birlikte tedbirler, daha sıkı tedbirler hiç şüphesiz kaçınılmaz hale geldi. Şunu söylemekte fayda var. Eğer bu mesai uygulaması, yani mesai kademelendirilmesi hayata geçerse normalde elli elli beş bin kişinin bindiği saatlerde bu rakam yirmi bine kadar düşecek. Yani yarıdan daha az seviyeye kadar inecek. Bu da koronavirüs salgınının bulaş riskini ciddi anlamda azaltmış olacak ki son derece önemli. Malum bir yandan e, sonbahar ve kışa doğru yaklaşırken özellikle nezle ve grip sezonunun e, yavaş yavaş yaklaşmasıyla birlikte bir yandan e, bağışıklık sisteminin zayıflayacak olması da e, bu tedbirleri daha da artır, artırma gereği duyuyoruz. Çünkü şunu söylemekte fayda var. Özellikle e, bir kez daha altını çizelim. Grip ve nezlenin başlamasıyla birlikte, bağışıklığın zayıflamasıyla birlikte koronavirüse karşı verilen mücadelenin zayıflamaması açısından tedbirler en üst seviyeye çıkarılmış durumda. Yavaş yavaş yayınımı toparlayacağım ama defaatle altın çiziyorum ekranlarını yeni açanlar için. Mesai kademelendirme çalışması yapılıyor. Düşünülen saatler sabah yedi, sekiz, dokuz, on ve böyle e, mesai bu şekilde düzenlenirse eş zamanlı olarak vatandaşlarımızın toplu taşıma araçlarına biniş oranı ve sayısı doğal olarak azalacağı için azalacağı için bulaş riski ve koronavirüse yakalanma riski de en az seviyeye indirilmiş olacak. Çalışmaları yakından takip ediyoruz. Burası Yeni Bosna, İstanbul'un kalbi noktalarından bir tanesi. Bir yandan metrobüs durağı, bir yandan otobüsler ve toplu taşımanın en yoğun olarak e, görüldüğü noktalardan bir tanesi. Bakın saatlerimiz onu biraz geçmiş olmasına rağmen çok ciddi yoğunluklardan bahsetmek hala mümkün. Kameraman arkadaşım İbrahim Köklü şu anda yirmi dört canlıyayında metrobüse binen vatandaşlarımızı gösteriyor. Bu şu görüntü sabah saatlerinde özellikle yedi ile sekiz arasında elli ila elli, e, altmış bin kişiye kadar çıkıyor ki çok önemli bir rakamdan bahsediyoruz. İşte yeni alınacak önlemlerle birlikte mesai kademelendirmesiyle birlikte bu rakamın yarıdan yarıya yirmi binlere kadar düşmesi planlanıyor. Çalışmaların detaylarını, hayata geçişini ve o so- mesai düzenlenmesinden sonra neler olacak, yansımaları nasıl olacak, vatandaşlarımızın yoğunluğu hangi ölçüde azalacak, elbette onları da an be an aktaracağız Zuhal.
Peki. Yavuz Oymak.